Günaydın arkadaşlar. Şimdi seçimde belirsizlikler ortadan kalktı ve piyasa yukarı doğru gitti. Ancak şimdi artık önümüzde ne gibi bir gündem var? Kabine. Kabine ne olacak? Dün Cumhurbaşkanı'nın Mehmet Şimşek'le bir görüşmesi vardı. Bunun üzerine hareketlilik başladı. Dolar yine neredeyse 2 günde bir, 3 günde bir yaptı. Ataklardan birini yaptı. 20.30, 20.40 bölgesini gördü. Geri çekildi ama hala diri 20.24, 20.30 bölgesine takılıyor. Şimdi yani Mehmet Şimşek'in kabinede olması belki borsaya biraz hareket getirir ama politikada hani bir değişiklik yapmasına izin vermeyecekse ya da Sayın Cumhurbaşkanımız ekonomist de dünyanın en iyi, en önemli ekonomistlerinden birisi ise bambaşka bir tezle geliyorsa Mehmet Şimşek'e niye ihtiyaç duyuyor? Bu da ayrı bir konu. Biz güveniyoruz Cumhurbaşkanımıza yani. Cumhurbaşkanımızın faizi düşürürsek enflasyon düşer tezine güveniyoruz yani. Niye buna inanmayan bir kişiyi başa getirmeye çalışıyor? Yoksa Londra'daki sıcak paraya mı göz kırpmak istiyor? Bilemiyoruz. Yani onun için şimdi endekste dün akşam bu görüşmenin üzerine bir hareketlilik geldi vadeli tarafta. Hoş geldin abi. Şurası saat 6 gibi kapanış bölgesi. Şurası. Kapanıştan sonra şuradaki düşeni kırdı ve yukarı gitti. Ama şunu da unutmayın. Vadeli tarafta marj zaten şeye göre, spot'a göre biraz daha gerideydi. <clears throat> Onun için bu bölgede yukarı doğru hani fiyatlama devam edecek olursa bizim zaten aslında katıl yayınında %6 gibi bir yükselişle pazartesi günü açar diye konuştuğumuz bir senaryo vardı. %6'ya kadar gidemedi. %5'e kadar geldi. Orada da 4860 seviyesi bizim için kritik seviyeydi. Şimdi bugün burayı test etmesini bekliyorum. Bunun üstünde kapanış yapabilir mi? Şu 5000 seviyesine kadar çıkabilir mi? Bunu izleyeceğiz. Ama ana direnç 5230 5250 bölgesi, ara direnç 5000 seviyesi. Ondan önce de minör düşen 4860. Yani bol dirençli bir örümcek ağı sarmalı içerisindeyiz. <clears throat> Şimdi bakın, Millet İttifakı'nda ekonomiyle alakalı önemli bir ekip vardı. Onlar gelse bile, bakın onlar gelse bile doların yükselişini durduramazdı. Onlar kendileri de bunu söylüyorlardı zaten. Yani dolar, yani özellikle kur korumalı mevduatın verdiği hasarı toparlamak zaman alacak. Bir süre yine herkes sıkıntı yaşayacak. Bir süre yine enflasyon ve yüksek dolar olacak. Yani ekonomist kısmı şunu söylemedi mesela seçim uğruna. Çünkü liyakatli insanlardı. Yani biz gelir gelmez çözeceğiz bütün problemleri. Dolar falan yükselmeyecek. Bakın göreceksiniz seçimden sonra enflasyonu bıçak keser gibi şak diye bir sene içerisinde tek haneli rakamlara indireceğiz. Yok. Gerçekçi bir planlama sunmuşlardı. Bugün TÜİK verilerine göre Mayıs ayı enflasyonunda mesela doğalgazı sıfır gösterecekler. Halbuki doğalgazın tamamını sıfırlamadılar. Belli bir metreküpe kadar sıfırladılar. Ama TÜİK sıfır gösterecekmiş. Enflasyonu ciddi anlamda aşağı çekecek yine. Yani bu şekilde oynamalarla enflasyonu indirebilirsin ama yarın bir gün bambaşka noktaya gidebilir. Yani bu Mehmet Şimşek ve kabine olayına ayrı bir aslında yayın yapmak lazım. Sabah yayında biz şirket haberlerini inceleyeceğimiz için artık konuyu burada bırakıyorum. Bir de kısır döngü zaten yani. Borsa her türlü gidecek arkadaşlar. Onu tekrar edeyim. Borsa her türlü gidecek. Ama önce bir kabineyle alakalı türbülanslar burayı yukarı doğru mu çekecek? Yoksa burada önce bir aşağı tekrar bir tur yapıp tuzaklayıp ondan sonra mı yukarı götürecek?
Tamam mı? Mevzu bu. Yani her türlü yukarı gidecek. Neden her türlü yukarı gidecek? Ödemeler dengesi gibi bir riskimiz var. Merkez Bankası'nın swaplar dahil rezerv eksiye düştü. Ödemeler dengesi krizi ha deyince hemen yarın bizi krize sokacak değil. Yani şöyle düşünün. Elinizde 100 bin lira para var. 150 bin lira, 170 bin lira da borcunuz var. Aylık belli ödemeleriniz var. Ama her ayda eksi. Yani o 170 bin lira borcunuz var ya, 100 bin lira geliriniz var. Normalde sizin borcu kapatmanız için aylık oranı taksidinden daha fazla para kazanıyor olmanız lazım ödemelerin. Ama tam tersine ödemeler daha fazla. Yani hala o 170 bin borç veresiye yazıyor, 180 bin oluyor, 190 bin oluyor. Ve elimizdeki 100 bin olan para da sürekli eriyor. 90 bin, 80 bin. Şimdi bu nereye kadar döner? Aslında baştan batmışsın zaten. Çünkü aylık gelirinle giderin birbirini karşılamıyor. Sürekli eksi veriyorsun. Yani cari açık. Bir taraftan stoktaki borç büyüyor ve bir taraftan elindeki nakit de gitgide azalıyor. Yani sıkacak kurşunun sınırlı. Bu ne demek? Bu sarmaldan kurtulamazsa belki 6 ay sonra, belki bir sene sonra ödemeler dengesizliği yaşarsın. Yarın bir gün ya doğalgazımı ödemesem, yine şu borcu örtelesem mi, ötelesem mi? Ya işte Rusya'ya yine nereyi versek acaba? Şu Karadeniz'e çıkardığımız doğalgaz rezervini Rusya'ya vereyim gitsin, bu borçları silsin. Şu Cudi Dağı'ndaki petrolü de şunlara vereyim, o da ona mukabil olsun falan gibi bir noktaya düşeriz. Onun için durumlar iyi değil. Bu hemen borsanın çakılacağı anlamı taşımaz. Bu 6 ay sonra, belki bir sene sonra, belki 1,5 sene sonra çok hepimizi sarsacak büyük bir tehlike. Onun için Cumhurbaşkanı şimdi Mehmet Şimşek, bak kaçıncı görüşme bu? Belki üçüncü oldu görüşme. Daha önce bir oldu seçimden önce. Ondan önce yine bir yokladılar. Bu üçüncü görüşme ve Cumhurbaşkanı bizzat görüşüyor, görüşüyor, ikna edemiyor. Mehmet Şimşek şimdi şunu sorguluyor. Ben çok iyi anlıyorum şu anda Mehmet Şimşek'i. Gönlünde önemli bir yer var Cumhurbaşkanı'nın. Diyor ki ya başkanım bana karışacak mısın, karışmayacak mısın? Bana tam yetkiyi verecek misin, vermeyecek misin? Ki tam yetkiyi versem bile senin bu projelere ayırdığın bütçelerle biz bu kasayı yine toparlayamayız. Ama velev ki verdin diyelim yetkiyi, karışmayacaksın o zaman. Yani o kadar böyle zor bir karar ki ben açık söyleyeyim hayatta girmezdim böyle bir topun altına yani. Birçok kişi de girmez. Zaten girmemeye çalışıyor. Ama yani Çok zor bir karar yani. Allah yardımcısı olsun. Bir de adam daha geçenlerde tweet attı. Bence o tweetin bir anlamı vardı. Yani ben yurt dışına kaçmadım. Buradayım. Ankara'da yaşıyorum. Sağlık problemim de yok Allah'a şükür. Sadece bir ülserim var. Ne demek bu? Ülser ne azdırır arkadaşlar? Stres arttırır. Değil mi? Adamı stresten, ülserden götürür yani. Şimdi hani Mehmet Şimşek nasıl dayanacak bu piyasanın bu cari açığı kapatmaya bilmem neye? Bu sadece faizi arttır, doları düşür falan. Bu kadar basit bir denge değil ki. Yani mali disiplin lazım. İşte bir süre belli harcamaları kısmak gerekiyor. İsraftan kaçınmak gerekiyor. Kemerleri sıkmak gerekiyor. Gerekiyor da gerekiyor yani. Çok ciddi sıkıntı var. Sonu var Nusret Bey işte. Körfez'den para almamıza rağmen swap dahil eksiye gittik. Yani onun da bir sınırı var. Ya işte Ali Mehmet Şimşek kendini bu konuda kullandıracak mı kullandırmayacak mı? Mevzu bu. Ve Mehmet Şimşek'in ismi bile iş yapmaz. Çünkü artık herkes şunu biliyor. Mehmet Şimşek orada bir kukla olacak. Tamam mı? Yani kimseye itibar etmez. Naci Ağbal geldi, ne oldu? Tam dolar taklaya geliyordu, aşağı iniyordu. Faizlerle enflasyon dengeleme eşiğindeydi. Tak, görevden alındı. Yani ben o noktada piyasanın itibar edeceğini düşünüyorum. Evet, endeks pozitif açıldı. %1.22 gözüküyor. Şöyle bakalım. Aslında %1.22 gözüküyor da o kadar değil. Çünkü dün akşam seansından sonraki prim %1. Yani Mehmet Şimşek etkisi sınırlı kaldı bence. Çünkü dün akşam toplantıdan sonra herhangi bir açıklama gelmemiş. Burada dikkatli olmanız gereken nokta şurası arkadaşlar. Dediğim gibi 4830-4850 seviyesinden sonra eğer Mehmet Şimşek'le alakalı pozitif bir açıklama gelmezse yani bugün ikinci günü olacak. İki günlük yükselişin ardından bir kar realizasyonu gelebilir. Cuma gününe kadar kabine belli olur muhtemelen. Cuma günü netleşir. Cuma gününden sonra önümüzdeki hafta artık gerçek piyasayla karşı karşıya kalacağız. Yukarı mı aşağı mı göreceğiz. Aksen Gayrimenkul'de bir arsa satışı var. 214 milyon TL kar elde etmiş. Konturmatik şirket merkezini Esenler'den Sarıyer'e taşımış. Oo, lüksere geçmiş bak. Konturmatik görüyor musun? Benim genel merkezim Esenler'de mi olacak? Sarıyer'e geçelim, Boğaz manzaralı demiş.
Kuagır 4.1 milyon TL'lik iş almış. Yine ZRGYO da bir varlığını satmış 1.1 milyar TL'ye. Bunların dışında hisse alımları vesaire var. Çok da zaten haber yokmuş. Kuagır bedelsiz sermaye artırım kararını %1066'dan %1000'e revize ettiğini açıkladı diyor. %1000. Kuagır'da zaten yıkılmayan bir baş var. Arkadaşlar burada da dikkatli olmak lazım. Bedelsizden sonra burası yıkılabilir. Bedelsiz onaylanırsa bundan sonra yıkılabilir. Dikkatli olmak lazım. Evet. Başka şu anda çok önemli bir durum yok. Bu arada katıl yayınında yeni yeni şirketler eklemeye başladık. Çok cazip, müthiş bir şirketimiz daha var. Orada hem temel analiz, neler yapıyoruz? Mesela bir şirketi dün mesela canlı seans yaptık bir tane. Çünkü hani pazartesi günü kritik olacak diye arkadaşlara söz vermiştim. Öğleden sonra bir canlı seans yaptık. Her zaman yaptığımız bir şey değil. Kritik dönemler için ilk defa yaptık mesela. Keyifli oldu. Söylediğimiz rakamlar önemli kritik rakamlardı. Ve araya bir tane şirket analizi sıkıştırdım mesela. Ben de şirketi çok beğendim. Neler olabileceğiyle alakalı detaylı detaylı hem takasıyla hem temel analiziyle şirketin sunumuyla gelecekte neler vaat ettiğiyle alakalı yani böyle kafalarda soru işareti kalmayacak derecesinde analizler var. Çok güzel, çok kaliteli şirketler var. Önümüzdeki süreçte en azından sepet yapma noktasında kesinlikle ve kesinlikle fayda sağlayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda da bundan sonraki süreçte bir türbülans daha yaşayabiliriz. Ama onun haricinde para yukarı gidecek. Eğer şu süreçte borsadan para kazanamazsanız öyle böyle bir enflasyon gelmiyor. Burada 3 kuruş 5 kuruş kazanacağız paraya aldanmayın. Eğer mesela 2023'te %30 kazansam yeter bana falan gibi bir düşünceniz varsa parayı çekin, araba alın. Yani araba daha çok kazandırır. Tamam mı? Yani önümüzde deli gibi bir enflasyon geliyor. Doların 25, 26, 27'lerini artık bakanlar kendi aralarında konuşuyorlar sanayicilere. Siz merak etmeyin, ihracat kısmını halledeceğiz. Döviz olması gereken noktaya gelecek falan diye. Onun için bu süreçte güçlü kazanmak zorundayız. Tamam mı? 2023'ün ilk yarısında zaten istediğimiz kazancı elde edemedik. Hatta eksiye bile girdik. Yani 2023'ün ikinci çeyreğinde, ikinci yarısında diyelim. Demek ki çok ciddi bir makas, çok ciddi bir marj yakalamamız lazım ki o devalüasyonla aramızdaki makası kapatalım. Ondan dolayı da iddialı, güçlü şirketlere ihtiyacımız var ve bunların üzerine yoğunlaşmış durumdayız.
Evet, sizler de katıl yayında bekleriz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Herkese iyi günler, bol kazançlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.